Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi birlikte keşfedeceğiz. Yeni gelen eve bakacağız ve tavşanın oraya gideceğiz. Birkaç güncellemeye bakacağız ve o zaman videomuza geçelim. İlk önce bakmak için lobiye gitmem gerekiyor. O yüzden lobiye gidiyoruz.
Renk seviyorsun sen sanırım. Evet.
Bu hayalet mi? Acaba şey mi? Eski güncellemedeki gibi yakalama mı? Her neyse, yakalamayacağım, uğraşamam.
4 yaşındayım.
Bir giremiyorum ya.
Öğretmenim, ben büyüyünce şey olacağım.
Bu ne?
Ne olacağım?
Bu ne? Tavada slime gibi bir şey bu.
Ne olacaksın? Ben büyüyünce peri olacağım. Aa, ne kadar güzel.
Neyse, biz devam edelim videomuza.
En sevdiğim renk mor. Ay, çok güzelmiş en sevdiğim renk. Ne kadar güzel.
Aa, aslanı var. Neyse, gerek yok aslana bizim.
Evet, çok
İhtiyacımız yok. Bu arada arkadaşlar hastayım. Biraz sesim kötü çıkabilir.
Sen adına bakalım.
Ne, hasta değilim de sesim öyle çıkıyor.
Adım Tom.
Hemen şöyle bir araştırıyorum neler gelmiş neler gitmiş.
Var be.
Bir bakıyorum. Yeni pet yumurtaları da gelmiş. Tavşana bir bakalım.
Öcü gibi ama adı. Korktum ben zaten.
Tavşan neredeydi ya? Tavşanı bulup geliyorum.
Ay, çok güzel.
Evet arkadaşlar, tavşanı buldum ve tavşana ne olmuş? Böyle bir geçit de gelmiş. Hemen girelim, merak ediyorum. Wow. Hemen kılıcı alayım da ne olur ne olmaz. Belki büyük blob gibi bir şey çıkar yine. <laughs> Girmeye çalıştım yere bak. Neyse. Burada bloblar var ama bence boşuna öldürürüz. Çünkü ben burada büyük blob bulamadım. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Git gerizekalı. Salak mı ne? Bildirin arkadaşlar bu çocuğu. Ben bildirmeyi unutmuşum.
Efendim? Yok bir şey. Neyse. Çok güzel, çok güzel. Evet, açayım. Evet,
Neyse biz videomuza geri dönelim. Kılıcım gitti ya. Her neyse biz dönelim videomuza. Aa, nasıl çıkacağım? Şundan çıkmayı deneyeceğim bir dakika. Çıkabilirim herhalde. Ha, zıplayayım. Zıpladım. Okey, çıktık. Gerisi kolay zaten. Birazcık gezinelim. Ne gezinelim mi? Parkuru bitirelim. Ya yine düştüm.
Bunlar ne ya? Okçuluk gibi bir şey bu. Bir dakika, yanlış yere gelmişim. Ben bulutlara geçtim arkadaşlar ve gerçekten çok eğlenceli. Biraz hızlandıralım. Evet arkadaşlar, ben geldim ve evi görüyorum. Belki yeşil büyük kral blob oradadır. Bal kabağı blob kafası işte ya.
Ona çok yaklaşmanız doğru olmayabilir.
Hemen girelim. Gerçekten merak ettim.
Bilirsiniz. Konuşan kediler hastalandığında pek gelmez.
Wow.
Ama siz
Bu sanki yılbaşı evine benziyor. Bir tane yılbaşı evi vardı öyle.
Bu konuşma ne zamana kadar böyle sürer? Konuşmama daha doğrusu. Yani hastalığı bitinceye kadar konuşmaz büyük ihtimalle.
Güzelmiş de bu hala bulamadım arkadaşlar. Bulan var mı? Çünkü son kata kadar geldim. Yani başka bulut da mı var bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim.
Oo, burası
Burası güzel. Kitap. Burada mı? Aa, bu mu yoksa? Bu neye bakıyor ya? Bu ne? Arkadaşlar bulup bulamadım. Neyse bunu içeyim. Küçültüyor. Başkası ne yapıyor? O da küçültüyor. Acaba bebek moduna girip bunu yapsam ne olur? Bir çantama koyayım da. Ama benim bebek modum yoktu ki. Gerçekten zor oldum bu arada. Neyse çıkalım. Sanırım blob yok ya. Her neyse. Bu kim? Neyse neyse. Çıkalım. Çıkayım artık ya. Birileri gelmiş. Kaç kişi geldi lan? Hep ben geldikten sonra geliyorlar bir de. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Lena like like like.